Place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de yayındayız. Bugün pazartesi, saatin ritmiyle buradayım. Saat 17.14. Piyasalar uzun bir süredir nefesini tutmuş gibiydi. Şimdi biraz gevşeme hissi var. CoinDo'daki habere göre DeFi kredi piyasalarında aylar süren gerilemenin ardından denge sinyalleri görülmeye başladı. Borç verme hacimleri dipten toparlanma çabasında. Faiz oranları daha öngörülebilir bir banda yerleşiyor. Büyük protokollerde ani kaçışlar yerine temkinli bekleyiş öne çıkıyor. Bu tablo ne anlama geliyor? Aslında piyasada güvenin bir anda geri geldiğini söylemek zor. Ama panik havasının dağıldığını görmek önemli. Likidite sağlayanlar daha seçici, borçlananlar daha disiplinli. Yani DeFi tarafında daha olgun, daha kontrollü bir dönem kapıda olabilir. Bu da uzun vadede ekosistemin dayanıklılığını artırabilecek bir gelişme. Sen bu dengeyi kalıcı buluyor musun yoksa bu sadece kısa bir mola mı? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. BlockTube.tv'nin 24 saat yaşayan evreninde şimdi tempoyu biraz yükseltiyoruz. Kulaklığını tak, ritmi hisset, müzikle devam ediyoruz.
One name, one place. BlockTube.tv.
BlockTube.